Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Biz bugün yine Aksaray'da şöyle Park Site'nin yanındayız. Şöyle buraları bir çekeyim arkadaşlar. Yine hastane işimiz vardı. Hastaneye geldik. Şimdi oradan çıktık, çarşıya doğru gidiyoruz. Şöyle Aksaray'ın güzelliklerini bacılarıma, kardeşlerime bir çekeyim dedim can dostlarım. Şöyle bu sefer de bu yoldan gidiyoruz. Burayı çekeyim sizlere. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sizlerde ne var ne yok? Valla bizim hastane işimiz geçen 2-3 gün oluyor. Reisin vardı. Bugün de benim. Bakalım sonuçları öğleden sonra alacak Allah nasip ederse inşallah. Şöyle. Bir daha verdi. Burayı ben şeyde görüyordum bakın arkadaşlar, restoran açılmış. Instagram'da görüyordum da bak buraymış. Şurayı ben isim olarak bilmiyorum arkadaşlar. Belki gören, tanıyan, bilen arkadaşlar çıkar. Şöyle.
Terminala gidiyorlar.
Terminalı eski sanayi. Evet arkadaşlar. Şöyle bugün çarşamba günleri şöyle ikinci elci pazarı var. Salı pazarının içinde. Orayı şöyle sizler için bir gezelim dedik. Arkadaşlar adamlar evinde çiçeği bile getirmiş. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Çiçek bile satılıyor. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle ayakkabılar var. Şöyle göstereyim, kıyafetler var. Nohutlar var. Arkadaşlar ikinci el aslında normalde buraya.
Sizler için çekeyim, göstereyim dedim. Ne ararsınız? Şuna bak.
ياخذون من دي مسبورات. والله benim var مسبورات.
Evet. Şöyle. Bu tarafta herhalde ağırlık kıyafet. Öbür tarafta da böyle tüm malzemeler satılıyor arkadaşlar. Şöyle sizin için gezelim. Biz de bir görmüş olalım. Gördüğünüz gibi.
Kaç tane var orada? Otobüse de vereceğim de zaten. Şunu bozduruyorum. Bunlar da var. Abla sayayım onu kaç tane var. Ona göre hesaplayayım.
Ne ararsanız var arkadaşlar. Burada da perdeler. Evet. Getirmiş. Bak, hayvan barınakları. Şöyle güzelce yıkamış abi.
Kolay gelsin.
Şu fırça ne fırçası oluyor? Modemler bile satıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Onlar temizlemiş, getirmiş, satıyor. Burada da bakır eşyalar var. Arkadaşlar gördünüz mü? Hem süs eşyası, bakır eşyalar. Çok güzel. YouTube kanalıma çekim yapıyorum abi.
Çekmedi abla.
Sadece.
Eskiden bunlar çok meşhurdu arkadaşlar. Güzel süslemişler, getirmişler bakın. Evet. Şunlar falan eskiden çok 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 önemliydi. Evet, gerileri gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle görün. Burada da elektronik eşyalar satılıyor. Her şey var. Şunun ne olduğunu bilemedim. Şenol diyor ama gördüğünüz gibi ne olduğunu bilemedim arkadaşlar. Ne ararsanız varın arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin buraya bakın. Eski kasetler arkadaşlar. CD'ler, kasetler. Aa.
Yok oğlum.
Bilmem bak. Şuraya bakın arkadaşlar.
3-4 tane baktık abi, hepsi boş. Bazı yurt dışında şey olanlar var, onlar da var. Türk olanlar da var.
Adam ızgarayı bile getirmiş arkadaşlar satmaya, görüyorsunuz. Şöyle. Neler var neler. Televizyonu getirmiş satmaya. Allah bundan alan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Böyle burada böyle ilginç bir yer duyuyordum da buralara çok gezmemiştim. Görüyorsunuz. Ne ararsanız var arkadaşlar. Çok hızlı konuşamıyorum. Çantalar, kıyafetler. Fırını bile gelmiş. Fırını bile getirmişler satmaya. Şuna bak. Alanda var mı diye sorarsanız var arkadaşlar. Gerçekten alanda var yani, gelin. Şöyle.
Hay, tavuk bile var arkadaşlar. Tavuk, çocuk. Ne ararsanız var.
2600 yaptı baba. 13 tane var.
Görüyorsunuz. Kuşlar.
Evet, 5 parça alıyorsunuz 100 lira, 5 parça. Tane 20 abi, tane 20.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazmalar, kilolar, ondan sonra koltuk, kanepe ayakları görüyorsunuz. Demir aletleri, her şey var burada. Arkadaşlar, almak isteyen ikinci elci gerçekten her şey bak 20 liraymış 6 tanesi teker. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Gerçekten de güzel. Burasında da bu malzemeler var, görüyorsunuz. Abi de bunu satıyor.
Olur abi.
Kilolar, her şey var. Buyurun. Burada da abla bunları satıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Almak isteyenler gelip alıyor buradan. Burada da ev eşyaları var. Abla satılıyor mu? Satılıyor mu? İyi. Allah bereket versin inşallah. Ben YouTube kanalım var, ona çekiyorum burayı. Olur mu? Benim kanalım var, YouTube kanalım, ona çekiyorum burayı. Olabilir mi? Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün her şey var. Dur kapat. Evet, abladan sözümüzü aldık. Hem kanalıma da abone olacak hem de şöyle güzel bir çekim yapayım sizlere arkadaşlar. Buyurun gelin ablanın buraya. Şöyle güzelce her şey var. Hepsi de uygunmuş arkadaşlar. Buyurun gelin. Evet. Burada da Bunlar. Herkesin Allah bereketini bol versin. Evet arkadaşlar. Ben bugün doktora geldim. Şöyle kan tahlillerimi aldı. Ah, hiç depolar boş. D vitamini, B vitamini, kanlar sıkıntı. Şöyle de bende de ondan sonra bir de gizli şeker varmış. Şöyle gördüğünüz gibi bana da diyetisyene gittim arkadaşlar. Diyetisyen de şöyle bana bir diyet listesi elime tutuşturdu. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir diyet yapacağız. Sonucumuz ne olacak bakacağız. Allah nasip ederse bugünden sonra diyete başlıyorum. Bakalım söğüş, yeşillik, domates, salatalık, marul, tere, roka, maydanoz, 7-8 adet zeytin veya 2 adet ceviz içi, 2 ince dilim ekmek, tam buğday veya çavdar diyor arkadaşlar. Bakalım bunlarla doyacak. Allah nasip ederse diyete başlayalım hep birlikte. Hadi bakalım.